Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beğen butonuna basarak bana destek verebilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlere pırpır nasıl yapılır bunu anlatacağım. Yeni öğrenen arkadaşlarımız için. Bir önceki videomda zürafa nasıl yapılır bunu anlatmıştım detaylarıyla. Bugün de sizlere pırpırın nasıl yapıldığını anlatacağım. Şimdi yapmış olduğum zürafanın içinden iğnemi geçiriyorum. Şu şekilde iğnemi geçirdim. İpimin bir ucunu iğnemin üzerine alıyorum ve burada tutuyorum. İpimi iğnemin arkasından iki defa doluyorum ve bu tuttuğum ipi bırakmıyorum, düğümü. Buraya bir düğüm oluşturuyorum arkadaşlar. Düğümümü attım. Hemen yanındaki zürafama batıyorum ve yine buraya bir çift düğüm atıyorum. İsterseniz tek düğüm de atabilirsiniz. Ve bu yaptığım zürafanın burada bir zürafa oluşturmuş oldum. Bu zürafanın içine batıyorum. İpimi iğnemin üzerine alıyorum. Buradaki yazmamda sabit olan ipim var ya, bunu iğnemin üzerine atıyorum. Ve burada iğnemin arkasında kalan ipimle buraya bir tane doluyorum. Ve burayı çekiyorum. Bu zürafamın burada ilk baştaki düğümün kenarına bunu sabitliyorum arkadaşlar. Burada bir yuva oluşturmuş oldum. Ve şimdi bu yuvanın içine pırpırlarımı yapacağım. İğnemi yaptım, zürafanın içine soktum. İpim iğnemin üzerinde. Arkadaki ipimi, şu iğnemin arkasında kalan ikili ip var ya, bunu iğnemin arkasından bir defa doluyorum arkadaşlar. Şurada kalan, bakın şu düğümün üzerinden çıkan ipim, bu ipimi şurada elimle tutuyorum ve pırpırımı oluşturacağım. İğnemle hemen düğümümün yanına yaklaştırıyorum.
Pırpırlarım dönmesin diye de şurada düğümü sıkılamadım. Bu düğümümün hemen üzerine parmağımı sıkıca bastırıyorum ve düğümümü sıkılıyorum arkadaşlar. İlk pırpırımı yaptım. Hemen yine aynı şekilde zürafanın içine iğnemi sokuyorum. İpim üstte ve iğnemi arkadan bir defa doluyorum ipimi. Yavaşça çekiyorum. Bu düğümümün üzerinden gelen ipi burada tutuyorum. Ve düğümümün dibine iğnemle yanaştırıyorum. Düğümümü sıkılamadım. Burada parmağımla bastırıyorum ve düğümümü sıkılıyorum. Yine aynı şekilde zürafamın içine iğnemi soktum. İpim iğnemin üzerinde ve burada ipimin arkasında, iğnemin arkasında kalan iki kat ipimi iğnemin arkasından bir defa doluyorum. Ve burada şu ipimi elimle tutuyorum ve pırpırımı iğnemle şu şekilde çekerek buradaki düğümün yanına yaklaştırıyorum ve hizalı bir şekilde düzgünce oraya oturtuyorum. İpimi hala sıkılamadım. Parmağımla düğümün üzerine basıyorum ve sıkılıyorum. Yine aynı şekilde zürafamın içine iğnemi soktum. Buradaki ipim her zaman iğnemin üzerinde. İğnemin arkasından bir defa ipimi doladım. Ve burada pırpırımı oluşturuyorum. Parmağımı bastım ve sıkıladım. Ve buraya 4 tane pırpır yaptım. Hemen yanındaki zürafaya batıp bir yuva daha oluşturalım. Buraya yine zürafamın içine batarak buraya zürafa yapıyorum. Dediğim gibi buraları tek de dolayabilirsiniz, çift de dolayabilirsiniz. Şöyle ben araya 3 tane zürafa yaptım. Ve dördüncü zürafamı yapıyorum.
Dördüncü zürafamı yaptım. Ve bu yaptığım dördüncü zürafanın içine batarak iğnemi içinden geçiriyorum. İpimi üste atıyorum. Burada kalan tek ipimi iğnemin üzerine atıyorum. İpim her zaman iğnemin üzerinde olacak. İpimi arkadan bir defa doluyorum ve buradaki düğümün yanına burayı sıkılıyorum. Ve yaptığım zürafanın içine, yani bu yuvanın içine yine iğnemi sokuyorum. İpim bu sefer üstte, kendisi kalıyor zaten her zaman. Arkadan bir defa doluyorum iğneme ve pırpırımı yapıyorum. Hafifçe sıkıladım. Şu şekilde iğnemi takarak şuradan iğnemi geçiriyorum ve düğümlerimi birbirine yaklaştırıyorum. Parmağımı basıyorum ve düğümümü sıkılıyorum. Şimdi size bir teknik daha göstereceğim arkadaşlar. Pırpırlarımızın hepsinin aynı boyda olabilmesi için bir teknik göstereceğim. Buraya yine zürafamın içine iğnemi soktum. İpim üstte. Bu iğnemin arkasında kalan ipi arkadan bir defa doluyorum. Ve bakın bunu sıkılamadım. Bu yapmış olduğum henüz tamamlanmamış olan pırpırımdan iğnemi geçiriyorum. Ve bu yapmış olduğum ilk pırpırıma da iğnemi geçiriyorum ve daha sonrasında iğnemi şu şekilde tutuyorum ucundan. Ve bu düğümümü buraya sıkılıyorum. Bu şekilde. Daha sonrasında bakın iki pırpırım da aynı boyda eşit oldu. Düğümümü sıkılamadım henüz. Parmağımı basıyorum ve düğümümü sıkılıyorum arkadaşlar. Bu sayede pırpırlarım eşit olacak. Biri aşağıda biri yukarıda olmayacak. Yine zürafamın içine battım. İğnemi soktum, oradan geçirdim. İpim her zaman üstte. Buradaki ipim. Ve arkadan bir defa doluyorum. Burada eşit olabilmesi için bu pırpırıma, yapmış olduğum pırpıra ve bir önceki pırpıra batarak iğnemi içinden geçiriyorum ve şu şekilde tutuyorum ve buradaki düğümümü biraz sıkıyorum ve gördüğünüz gibi eşit oldu ve parmağımı basarak burayı sıkılıyorum. Yine aynı şekilde bu yuvamdan iğnemi geçiriyorum Şu ipim yine üstte. Arkadan bir defa doluyorum ipimi. Burayı sıkılamadım. Bu zürafa şeyimin pırpırımın içinden, henüz oluşmayan pırpırımın içinden ve bir önceki pırpırıma batarak iğnemi şu şekilde tutuyorum ve dibine doğru ipimi çekiyorum. Ve sonrasında düğümümü sıkılıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pırpırlarım eşit boyda oldu. Sizler de bu teknikle güzel pırpırlar yapabilirsiniz. Aynı boyda olur. İlk başladığımızda çünkü aynı boyda yapabilmek için oldukça zorlanacaksınız. Onun için böyle bir teknik kullanırsanız sizler için daha kolay olacaktır. Hemen buraya 5. pırpırı yapayım. İğnemi soktum yapmış olduğum yuvaya. İpim yine iğnemin üzerinde ve bu arkada kalan, iğnemin arkasında kalan ipi arkadan bir defa doluyorum. Bu şekilde. Bu yapmak üzere olduğum pırpırın içinden geçiriyorum ve bir önceki pırpırımın içinden geçiriyorum. Ve iğnemi şu şekilde tutuyorum ve ipimi arkadan kalan ipimi çekiyorum ve burayı sıkılıyorum. Pırpırlarım eşit boyda oldu ve artık tamamen sıkılıyorum arkadaşlar. Bu şekilde sizler de kolaylıkla pırpır yapımını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.